Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Medyum Dolunay Hoca ile daha önce çalışmış bir arkadaşım. Ee, bu konuyla ilgili yorum yapmak istiyorum. Medyum Dolunay Hoca'dan Allah binlerce kez razı olsun. Bizim arkadaşının kız arkadaşıyla arası bozuktu. Onu düzeltmek için çaba sarf etti ve büyü yaptı. Sağ olsun yirmi iki günde bitecekti ama on beş günde falan çözüme ulaşmış. Kendisi çok memnun. Ama şöyle bir şey var ki biz Medyum Dolunay Hoca'ya ulaşana kadar akla karayı seçtik. Bir sürü sahte numara var, bir sürü yalan dolan numara var. Bu yüzden Medyum Dolunay Hoca'ya ulaşanların gerçek yorumlarına bakarak Medyum Dolunay Hoca'nın gerçek numarasını bulduk. E, sıfır beş yüz elli beş yüz yetmiş bir seksen beş kırk numaralı telefondan Medyum Dolunay Hoca'ya ulaştık. Siz de bu şekilde Medyum Dolunay hocamıza ulaşabilirsiniz. En azından e, doğru bir kişiye ulaşmış olacaksınız. Ben bu konuda size gerçekten yardımcı olmuş olmak istiyorum. sıfır beş yüz elli beş yüz yetmiş bir seksen beş kırk numaralı telefondan Medyum Dolunay Hoca'ya hemen ulaşabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey bu numarayı aramak olacak. Çünkü piyasada bir sürü sahte numara var, sahte dolandırıcı var. Ee, bu dolandırıcılar sizin paranıza da göz dikiyorlar, büyünüze de göz dikiyorlar, zamanınıza da göz dikiyorlar. Bu insanları kullandırtmayın kendinize. O yüzden e, tek yapmanız gereken gerçek Medyum Dolunay Hoca'ya ulaşmanız olacaktır. Benim önerim de sıfır beş yüz elli beş yüz yetmiş bir seksen beş kırk numaralı telefon olacaktır. Bu sayede Medyum Dolunay Hoca'ya hemen ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.